Sağlıkla Kalın programından herkese merhabalar değerli izleyenler. Yine dop dolu bir programla sizlerle birlikteyiz ve alanında uzman kişileri ağırlamaya da devam ediyoruz. Efendim bugün de önemli bir konuyu konuşmak üzere, akciğer embolisini konuşmak üzere göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Abdurrahman Şenyiğit bizlerle olacak. Konumuza giriş yapmadan evvel de hoş geldiniz demek istiyorum size.
Hoş bulduk.
Programımıza katıldığınızdan dolayı da çok çok teşekkür ettiğimizi belirtelim.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir konuyu bugün işleyeceğiz. Çünkü halk arasında az bilinen, yanlış bilinen e, ve bazen teşhisinde e, geç kalındığı zaman ölümcül olabilen bir hastalığı konuşacağız.
Evet. Evet. Hı hı.
Umarım bu programın sonunda izleyici, izleyicilerimiz ya bende bu bu şikayetler olursa ben şüphelenmeliyim diye bir kültürel katkımız olursa ne mutlu bize.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.
Biz soracağız, siz de aydınlatacaksınız ama her şeyden önce şunu sormak istiyorum. Akciğer embolisinin biraz tanımınızı, tanımını yapmanızı isteyeceğiz. Akciğer embolisi nedir diye başlayalım o zaman.
Şimdi bizim vücudumuzda atar damarlar var, toplar damarlar var. Atar damarlar böyle kalpten çıkan, temiz kanı taşıyan damarlar, işte şah damarı dediğimiz damarlar, damar bütün vücuda kanı pompalar. O kan vücuda gider, oksijeni verir, işte karbondioksiti alır.
Hı hı.
Sonra o gider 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 kılcal damarlardan toplar damarlara döner. Bacaklardaki toplar damarlar gelir karın kısmına boşanır veya kollardakiler.
Hı hı.
Bu kalbin sağ tarafından akciğere gider.
Hı.
Şimdi özellikle bacaklardaki toplar damarlarda var ise bağlı olmak üzere. İki, hareketsizliğe bağlı olmak üzere. Üç, geçirilen ameliyatlara bağlı olmak üzere. Dört, dört bir takım genetik hadiselere bağlı olarak, genetik hadiselere bağlı olarak yavaş yavaş o pıhtı yukarı doğru çıkar, yukarı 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 gider ve kalpten akciğer damarlarına gider.
Hı.
Biz buna pulmoner tromboemboli diyoruz tıpta. Halk arasındaki ismiyle akciğer embolisi veya akciğer pıhtısı veya akciğer damar tıkanıklığı adını veriyoruz.
Hı hı.
Son derece tehlikeli bir durum olabilir. Ben kendi dönemimde hatırlıyorum. Tabii kendi dönem derken işte asistanımın ilk yıllarında henüz pulmoner anjiyo yapamıyorken, yani daha doğrusu pulmoner anjiyo modunda B T tomografi çekemiyor iken birçok hastanın atlanmış olabileceğini düşünüyorum. Sadece bu bizimle ilgili değil.
Türkiye ile ilgili değil, dünya genelinde bir sorun. Çünkü bazen kendini belli etmeyebiliyor. Bazen bakıyorsunuz hafif seyirli olabildiği için kendini belli etmiyor. Ancak şu an elimizdeki bir takım tekniklerle, tetkiklerle tanısında hakikaten çok önemli bir noktada olduğumuzu burada özellikle vurgulamak isterim. Tabii ki e, öncelikle hastalıktan şüphelenmek lazım. Şimdi şüphe nedir? Az önce bahsettim, işte genetik faktörler dedim, varis dedim.
Hı hı.
Bunları müsa- müsaade ederseniz açayım.
Evet, elbette.
Şimdi özellikle bayanlarda varisler biraz daha fazladır. E, kiloya bağlı, doğuma bağlı vesaire falan. Bu varislerde varisle, varis nedir? Toplar damarın genişlemesidir.
Hı hı.
Yani toplar damar mesela üç milim iken bunun altı milime çıkmasıdır. Bunun nasıl bir zararı olabilir? Şimdi kalp şah damarına basınç uyguladığı zaman, yüksek akımla kan verdiği zaman o kan ilerisindeki kanı, o kan ileri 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 ta oradan toplar damardan yukarı doğru çıkar, çıkar, çıkar ve böylece bir ömür boyu atar ve toplar damarlar kendi vazifelerini yaparlar.
Hı.
Ancak toplar damar, toplar damarlarda varis dediğimiz, yani ven dediğimiz toplar damarlarda varis dediğimiz damar genişlemesi meydana geldiği zaman o kan orada birikir. İşte o zaman bizim Virchow triadı dediğimiz tıpta bunun üç tane önemli temel sebebi var. Bu staz dediğimiz, yani orada birikmeye bağlı olarak kan biriktiği zaman böyle pıhtılaşmaya başlar. Tık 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 birbirine değer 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 ve orada bir pıhtı meydana gelir. Daha sonra alttaki kan basıncıyla beraber o pıhtı yukarı doğru çıkar ve işte karından sağ akciğere, sağ kalbe, sağ kalpten de akciğere giderek pardon orada ne yapabilir? Bir tıkanıklık oluşturabilir. Fakat bazen varis olmadan da bunlar meydana gelebiliyor. Özellikle erkeklerde mesela bir belirgin bir risk faktörü olmadan bunlar meydana gelebiliyor. Bunlardan bir kısmı da herediter faktörlerdir. Herediter faktörler nedir? Genetiksel faktörlerdir. Çok farklı şeyler var tıpta. İşte faktör beş, Leiden gen mutasyonu, protein C, protein S, e, e, homosisteinemi vesaire falan bir sürü bir sürü bir sürü sebebi var. Bunlardan herhangi birinin eksikliğinde veya fazlalığında vücut kendi kendine pıhtı oluşturuyor.
Ve o pıhtı özellikle toplar damarın esas toplandığı yer sağ akciğer ve onun da esas kanının gittiği akciğerde kalp, esas toplandığı yer kalp ve kalbin de kan pompaladığı akciğere giderek ne yapabilir? Bunu oluşturabilir. Tabi bazen hiç akılda olmayan sebepler de buna ne olabilir? Buna ait bir takım öncül bulgular oluşturabilir mesela.
Hı. Ama en önemlisi yani varisler ve evet.
Varisler tabii. Mesela doğum kontrol hapı kullanan kadınlar.
Hı.
Hani bu hepsinde öyledir demiyorum.
Hı hı.
Hormon tedavisi gören ki aslında doğum kontrol hapı da bir nevi bir nevi e, hormon tedavisidir. Yani oradaki kadının hormonal dengesini bozuyorsunuz tabiri caizse. Bu hormon bozukluğuna bağlı olarak da ne olabiliyor? Bazen bu doğum kontrol hapına bağlı olarak da pıhtılar meydana gelebiliyor. Dört, ameliyatlar. Özellikle bu kalça ameliyatları ve diz ameliyatlarından sonra oradaki küçük kılcal damarların orada ameliyata bağlı olarak tahriş edilmesine bağlı ki bu olması gereken bir şey. Yoksa ameliyat olmaz. Buna bağlı olarak bir de immobilite dediğimiz böyle uzun süreli yattığı için bu hastalarda pıhtı akciğerlere gidip ne yapabilir? Bu ciddi anlamda pulmoner emboliyi oluşturabilir. Bir takım sebeplerini saydık.
Evet, dört.
Dedik ki aslında çok var. Yani bugün e, pulmoner embolinin sebeplerine girersek belki üç saat program yapsak burada bitiremeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Mekanizması nedir? İşte Virchow'un üç triadına girersek falan. Bu şu anda bizim çok e, ilgi alanımız değil. Kabaca biz bugün emboliyi konuşuyoruz. He, pıhtı geldi geldi sağ kalpten akciğere gitti. Hmm. Ne olabilir?
Evet.
Bir, bazı pıhtılar kendini hiç belli etmez. Özellikle akciğerin üst tarafına giden küçük pıhtılar bazen hafif bir göğüs ağrısı yapar. Hasta bazen ya buram ağrıyor mu der gibisine hafif bir nefesi daralır ama ayakta atlatır. İki, bazen orta derecede nefes darlığı yapar ama bu kişi ayakta atlatabilir. Atlatır demiyorum, atlatabilir. Üç, bu pıhtı gidip damarı ciddi anlamda tıkayıp ani bir ölüm ki ondan önce de ani bir nefes darlığı yapar. Hemen bir parantez açayım. Mesela diyor ki hacı birdenbire nefesi daraldı, öldü. Bunun iki sebebi vardır. Bu ya kalp krizi geçirmiştir ya da ağır bir emboli geçirmiştir. Yani akciğer damarlarında ağır bir pıhtı meydana gelmiştir. Üçüncü sebebi yoktur bunun. Kolay kolay sebebi olmaz.
Bu pıhtı gider yerleşir. Kendini nasıl belli eder?
Evet.
Bir, nefes darlığıyla kendini belli eder. Hastada şiddetli bir nefes darlığı olabileceği gibi tedrici artan bir nefes darlığı da olabilir. Ne demek bu? Öyle hafif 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 bir nefes darlığı vardır. Hasta gelirse der ki, ya hocam der, vallahi diyor yani benim aslında bir iki önce bir şikayetim yoktu. İşten eve, evden işe çok rahat gider geldim. Ya şimdi hocam on adım atamıyorum ya. on adım at, öyle, öyle olduğu zaman hemen biz alt bacak Doppler ultrasonografisi, işte gerekirse C T P A dediğimiz bir takım tetkiklerle buna gidebiliriz. Başka nasıl bulgu olabilir? Hasta kanamayla size gelebilir. Bazı emboli hastalarında bizim enfarkt dediğimiz akciğerin bir bölgesinde o akciğer bölgesi artık kan alamadığı için orada bir kanama meydana gelebilir ve hasta size kanamayla gelebilir. Başka, hasta göğüs ağrısıyla size gelebilir. Bu et dış tarafta bir enfarkt olduğu zaman şiddetli bir göğüs ağrısıyla size gelebilir. Bazen senkopla gelir. Yani der ki valla babamız iyiydi. Tam işte camiye çıkmak için giderken yerde düştü. Ondan sonra acil bir film çekersiniz ki masif emboli dersiniz. Ama maalesef masif emboliler e, çok şanslı değiller. Bu hastaların çoğunu o atak döneminde maalesef kaybediyoruz.
Evet.
Peki başka nasıl karşımıza gelebilir?
Evet, yani belli başlı belirtilerinin yanı sıra evet, evet.
İşte bunları da söylüyorum zaten. Başka da nasıl belirgili? Çok duyarsız bir hastadır. O pıhtı yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş atar. Bunun farkına varmaz. İleri yıllarda bize kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon dediğimiz, yani artık akciğer damarları, akciğer vasküler yatağı o kadar doludur ki kalp ileriye pompalayamaz kanı ve kalp de şişmeye başlar. Mesela biz buna kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon diyoruz. Böyle bir şey hasta bize geldi. Hemen bu hastayı acile alıyoruz. D-dimer'ına bakıyoruz. Ekosuna bakıyoruz. Alt bacak Doppler ultrasonuna bakıyoruz ve tabii ki tomografisini çekip, gerekirse tomografisini ve bazen de ventilasyon perfüzyon sintigrafisini çekip ona göre bir şey var mı yok mu diyebiliyoruz. Bazen emboli dediklerimiz emboli çıkmıyor.
Hı hı.
Bazen emboli demediklerimiz emboli çıkıyor. Dolayısıyla o şeylerde, o tür durumlarda yani e, çok tecrübeli bir hekim olmak gerekiyor. E, mesela gebelerde de önemli bir sorun. Gebelerde de mesela pıhtı biraz daha fazla görülebiliyor. E şimdi gebelerde anneler, anne adayları haklı olarak hassaslar.
Hı hı.
Haklı olarak tomografi çekmek istemiyorlar. Bebeğime bir zarar olmasın diye. Ancak şunu asla unutmayın. Tıpta her şey bir kar ve zarar hesabıdır.
Hı hı.
Aslında hayat da öyledir.
Evet.
Hayatta da her şey bir kar ve zarar hesabı değil midir yani?
Ya bir işe girerseniz onun karı vardır ama iş kazası onun zararıdır mesela. Şoförsünüz, çıkarsınız, onun karı rızkınızı kazanmaktır. Zararı belki Allah korusun bir trafik kazası geçirmektir. Ama bazen mesela siz o tomografiyi çekmediğiniz zaman teşhis koyamıyorsunuz. Ya hocam teşhis koysanız ne olur, koymasanız da direkt tedavisini verin. Öyle değil. Yani pulmoner embolide tedavi protokolleri var.
Hı hı.
Yani acaba hani düşük molekül ağırlıklı heparin mi verelim? Ya bu hasta masif bir emboli midir? Trombolitik mi verelim vesaire. Bütün bunların hesabını yapıp ona göre yapmak lazım. Onun için bu tür durumlarda tabii ki doktorun dediğini yapmak lazım. Peki hocam sizin yaptığınız tetkikler sıfır riskli midir? Öyle bir şey asla söylemiyoruz. Ama bugün çok iyi biliyoruz ki bizim o çektiğimiz tomografinin ki her gebede de çekmiyoruz. Yani illa işte bu gebe gelecek de biz illa bunu çekeceğiz, öyle bir şeyimiz de yok.
Evet.
Yani bazen bakıyoruz ya bu acaba bu hastanın hipotansiyonu var, bu hastanın siyanozu var, ya bu hastanın ciddi nefes darlığı var, acaba biz buna trombolitik verecek miyiz, ya bu hamile falan. Dakikalar içinde karar vermek lazım.
Evet. Şimdi hocam tanı ve tedavi yöntemlerine dair sorularım da olacak ancak öncesinde şunu sormak istiyorum. Daha çok kimlerde görülürden ziyade aslında sorumu açacak olursam e, tütün kullanımının bu noktada e, önemi nedir? Yani tütün kullananlarda daha fazla görülüyor diyebilir miyiz?
Ya valla şöyle, şimdi bir vur abaliye diye bir şey var, bir de günah keçisi var. Vur abalinin meselesini biliyor musunuz?
Evet.
Anlatayım mı? Yoksa vaktimiz var mı? Yoksa?
Dilerseniz anlatın, buyurun.
Peki. Şimdi bir zamanlar diyorlar bir tane köylüyle bir tane ağa kavga ediyorlar. Bunlar sokak ortasında falan ama bunlar bir türlü ayrı ayrılmıyor. Sonra bir tane kasap tabii evin işi, iş yerinin önünde boğuluyor. Kalabalık oluyor, işi falan olmuyor. Köylü abalı, üstünde aba var. E diğeri de tabii ağa, üstünde farklı şeyler var. Bunlar sürekli böyle didişiyorlar falan. Çırağın diyor ki git diyor, sopa vur diyor, bunları ayır diyor. Usta diyor hangisine vurayım diyor, vur abalıya diyor.
Evet.
Oradan geldiği söyleniyor. Şimdi burada da tütün tabii vur abalıya oldu meselesi. Yani şimdi bu e, yani tütünün burada çok var ama hiçbir zaman mesela bir doğum kontrol hapı gibi değil.
Hmm.
Bir varis gibi değil. Değil yani ama ha, sigara içenlerde risk faktörü diğerlerine göre nispeten, nispeten yüksek sayılabilir.
Hmm.
Ama diğeri gibi değil asla.
Hmm. Peki şimdi tanı ve tedavi yöntemlerini, tanı yöntemlerinden biraz bahsettiniz de tedavi noktasında neler yapılabilir?
Hmm. Şimdi tedavide ne yapacağız? Bir, hiçbir şey yapmayacağız. İki, her şeyi yapacağız. Üç, ameliyata vereceğiz.
Hmm.
Hocam ne demek bu yani? Şöyle, hasta size geliyor. Sağ üst alanda tesadüfen insidental dediğimiz saptadığınız küçük bir emboli var. Vallahi buna bir şey yapmaya da gerek yok.
İki, semptomatik dediğimiz kendini belli eden, bulgularla kendini belli eden bir hastalık var. Bunu tedavi edeceksiniz. Tedavi, çok farklı tedavi yöntemlerimiz var. Komadin, yılların ilacı, en güvenilir ilaç. Ama biraz işte şeyi zor, yani e, takibi zor. Şimdi bu Komadin dediğimiz, varfarin dediğimiz ilacı verdiğiniz zaman önce üç günde bir, sonra haftada bir, sonra işte belli aralıklarla, belli aralıklarla P T Z I N R dediğimiz bir değere bakmanız lazım. E şimdi bu köyde zor. Köylü birine kışın ortasında haftada bir git gel demek zor. Ama devletimiz sağ olsun şöyle bir kanun koymuş. Diyor ki sen iki ay bu hastaya Komadin ver. Ha, bakıyorsun ki bunun I N R değerini bir türlü ayarlayamıyorsun. O zaman diyor ki pahalı bir ilaç var. Rivaroxaban veya Enoxaban. Hani bunlar piyasa ismi olmadığı için söylememde bir sakınca yok. Veya şöyle söyleyeyim, yeni oral antikoagülan diyeyim. Bunları verebilirsin diyor. Biz de o zaman devletimize verdiği yetki dahilinde onları yazıyoruz ve onları verebiliyoruz. Üç, düşük molekül ağırlıklı heparinler. Ee, yapıl-, burada mesela işte şurada cilt altına bazen bazıları günde bir defa yapılıyor. Bazıları sabah bir akşam bir yapılıyor. Onu yapıp işte onları da önce beş gün sonra bu H I T dediğimiz bir tablo gelişti mi gelişmedi mi ona bakıyoruz. Ondan sonra da ayda bir onların takibini yapıyoruz. Düşük molekül ağırlıklı heparinlerin takibi diğerlerine göre daha basittir. Oral yeni Y O A K dediğimiz yeni oral antikoagülanların bakımı da ya daha doğrusu takibi de diğerlerine göre daha hafiftir, daha basittir. Ama kaynağı kökünden kurutmanız lazım. O hanımefendi doğum kontrol hapını kullanıyorsa kestireceksiniz onu. Kesinlikle kullanmayacak. İki, bacağında varis varsa bazen bu tür vakalarda emboli tedavisini bacaktaki o pıhtı gidene kadar bir yıla kadar tamamlayabiliyoruz. Üç, ya ne yapıyorsak yapıyoruz ama sürekli o bacaklardan emboli yukarı atıyor. Tık tık tık, yukarı çıkınca da gidiyor, akciğeri tıkıyor. O zaman ne yapacaksınız? Geçici vena cava inferior filtreleri var. Şu bizim de ta- zamanda taktırdığımız, taktığımız demeyeyim, taktırdığımız hasta oldu. Ee, hasta fayda görebiliyor.
Ve tabii ki ameliyat. Ama emboli ameliyatları ikiye ayrılır. Birincisi varis ameliyatıdır. İkincisi akciğerlerdeki pıhtının ameliyatıdır. Varis ameliyatı bazen yapılabiliyor. Ak-, ak-, özellikle akut tablolarda hızlı bir şekilde oraya girilip o pıhtı boşaltılabiliyor ve hasta rahatlayabiliyor. Bir de akciğerde o pıhtının temizlenmesi ameliyatı var. Aslında ameliyat değil de bir takım değişik tellerle vesaire falan akut ve hayatı tehlike, tehlikeye sokan bazı durumlar için onu yapabiliyoruz. Ve aynı zamanda son çare olarak pulmoner endarterektomi, endarterektomi dediğimiz çok ağır bir ameliyat var. Hakikaten çok ağır bir ameliyat. Eskiden bunun mortalitesi, ölüm oranı çok yüksekti. Ama mesela Diyarbakır'da da geçenlerde bir hastamızı gönderdik. Diye, hatta iki hasta gönderdik. Çok şükür ise de bir şey olmadı. İkisi de kurtuldu ama zor ameliyatlardır bunlar.
Hmm. Peki hocam bu e, bahsettiğiniz ameliyat, yani cerrahi yöntemler kesin çözümü, yani tekrarlama riski var mı?
Genelde olmaz. Yani bu ameliyat ettiğimiz vakalarda hem bunlarda pulmoner hipertansiyon geliştiği için hem o hipertansiyon tedavisini veriyoruz. Hem işte bu damar açıcı ilaçları ömür boyu verebiliyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Bazen tıkanma olabilir mi? Ben şu ana kadar tıkanan hasta görmedim. Tabii böyle bilinçli hastalar. Yani çünkü bu tedavi zor bir tedavidir. Yani bunun ömür boyu bir tedavisi var. Hakikaten böyle biz çok ilaç depolamayı seven ama ilaç kullanmayı sevmeyen bir toplumuz.
Maalesef.
Evet, yani e, mutlaka hepimizin e, deposunda, e, hepimizin buzdolabında mutlaka ilaç vardır. Bir sene sonra bakarız, aa bunun süresi geçmiş atarız. Ya bu bir milli servettir. Yani siz de işe yaramayan ilaç varsa getirin bir hastaneye bırakın.
Hmm.
Başhekimliğe bırakın. İlgili branşa göre dağıtılacaktır. Belki bir hastaya faydası olur yani. Çünkü devlet sağ olsun şu anda herkesin ilacını karşılıyor. Yeşil kartlı, diğerleri hepsi ilacını devletten alabiliyor. Alabiliyor ama gidiyorsun mesela antibiyotik diyelim iki tane kullanıyor. on, yirmilik diyelim on sekiz tanesi kalıyor. O kalıyor, kalıyor, kalıyor. Süresi bitince de atıyoruz. Yani bu biraz da aslında şeydir, vebadır yani. Bence bunu yapmamak lazım. Dediğim gibi depolamayı seviyoruz ama kullanmayı sevmiyoruz. E düşünün ki bu hasta ömür boyu ilaç kullanacak.
Evet.
Yani bu bir gün değil, on gün değil, bir yıl değil, on yıl değil, sağ olana kadar bunu kullanması lazım. Çünkü bu ilacı mesela üç ay bile kesse yeni başa döner. Ve bu defa tablo daha kötüdür. Çünkü bunların her zaman böyle ameliyat olma şansları da yoktur.
Hocam bahsettiğiniz şey çok fazla bilindik bir şey değil. Belki de bu noktada bir farkındalık oluşturulabilir. Yani belki bunun üzerine de konuşulabilir. Ee, bir çalışma yapılabilir. Çünkü çok bilindik bir şey değil bu ilaçların bırakılması.
Ama bizim toplumumuzda var.
Evet.
Yani bazen mesela ben biliyorum, kendi çevremden de biliyorum. Her evde mutlaka bir antibiyotik vardır.
Evet.
Hatta bazen balgam söktürücü vardır. Ya belki ömür boyu senin balgamın olmayacak ya. O ilacı ne yapıyorsun orada yani sonuçta? Ya bilmiyorum, evde belki yani bir ağrı kesiciyi anlarım.
Hı hı.
Bir mide ilacını anlarım. Bir tansiyon ilacı adı. Evde tansiyon vakası vardır, onu anlarım. Ama mesela bir kan sulandırıcının bir evde olmasının ne alakası var?
Evet.
Ben bunun şahsen çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum.
İşte bu noktada bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. Yani bizlerin aslında.
Tabii tabii. Aslında şeyler var. Yani bu e, bu konuda bu konuda hakikaten şeyler var. Çok güzel çalışmalar da var. Şu anda e, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde reçete olmadan antibiyotik alamazsınız.
Evet.
Bu kanun, bu kural çok iyi uygulanıyor. Eczacılarımız bu konuda çok duyarlılar. Ben bu konuda kendilerine hakikaten çok teşekkür ederim. Çok da duyarlılar. Reçete olmadan kesinlikle antibiyotik vermiyorlar. Ama yıllar önce öyle değildi ki.
Evet.
Yani gidiyordun işte bana bir şu X antibiyotiğini ver. Paranı verip çıkabiliyordun. Ya arkadaş bir dakika, belki bu hastanın antibiyotiğe ihtiyacı yoktur. Yani niye bu hastaya antibiyotik veriyorsun sen? Yani böyle şeyler de yaşamadık değil.
Evet. Şimdi hocam hazır ilaçlar demişken şu e, akciğer embolisine geri dönmek istiyorum. Bir konuyla alakalı sorum var. E, kadın kon-, kadın doğum ilaçlarının işte, e, kontrol ilaçlarının, e, en çok sebebiyet verdiğini söylediniz. E, ne kadar süre kullanımından sonra, e, akciğer embolisi ortaya çıkar bu ilaçları kullanan?
Burada bir süresi yok. Ancak ne kadar uzun süre kullanılırsa o kadar fazla derecede emboli yapar.
Hı hı.
Bazen altı ay, bir yıl kullanan hastalarda da bunu, hatta ben üç ay kullanan bir hasta gördüm mesela. üç ay doğum kontrol hapı kullanmış ve maalesef bu şey olmuş. Buradan da sayın bayanlar bunu kullanma yani demiyorum yani, ama dikkatli olun. Yani özellikle başka koruma yöntemi varsa o koruma yöntemini uygulayın yani. Yani çünkü doğum kontrol hapıyla e, bayanın kendini koruması vücuduna verebileceğin büyük zarardır.
Hı.
Neden? Çünkü dışarıdan hormon alıyor.
Hı hı.
Hormon alıyor. Yani e, bu çok ayrı bir hadise. Dolayısıyla mesela bir spiral varken, ne bileyim başka şeyler, kondom vesaire, e, bu doğru bir yöntem değil diye düşünüyorum.
Ama hocam şu da var, sadece kontrol amaçlı, e, kullanılmıyor. Yani bazen, e, tedavi amaçlı da kullanılabiliyor.
Yok. E tabii zaten ben dikkat ettiyseniz dedim ki doğum kontrol hapları ve hormon tedavisi dedim.
Evet. Heh, evet.
Sizin o bahsettiğiniz de hormon tedavisine gider.
Hı hı.
Bu ilaçlar sadece doğum kontrol haplarının içinde değiller yani. Bu östrojen vesaire falan bunların farklı şeyleri de var. Yani e, hormon olarak kullanıma formları da var. Hormon tedavisi de bunu, bu riski artırır demiştim ben.
Hı hı.
Evet. Peki hocam, ben son olarak şunu sormak istiyorum. Akciğer embolisi geçiren kişiler nelere dikkat etmeli, neler yapmalı?
Akciğer embolisi geçti. Bugün de mesela bir hastam geldi Bismil'den. Onunla da konuştum. Bir dedim. O mesela o hastada da doğum kontrol hapına bağlı ilginç bir şekilde emboli gelişmişti. Bir daha kullanmayacaksın dedim. Hayır dedi, kesinlikle. İki dedim, hareket halinde ol. Yani ne kadar çok oturursanız pıhtı o kadar fazla olur. Onun için arada bir dolaşın. Şöyle bir şey yapın, ne bileyim tur atın. Diyelim ki eşinle Mersin'e gittin. Otobüs durdu. Sen orada oturup da çay içme. Birkaç tur at. Senin bacaklarının sürekli hareket etmesi lazım. Pıhtılaşmayı artıran bazı ilaçlar var. Kendi doktoruna giderken, doktor bu ilaçları yazarken, efendim bende pulmoner emboli var. Yani bende akciğer embolisi var. Haberiniz olsun diye uyarması lazım. Dört. Doktor eğer buna ilaç vermişse, o ilacı günü gününe değil, saati saatine değil, dakikası dakikasına mutlaka kullanması lazım. O dakikada kullanacak çünkü siz onu birkaç saat ve bir iki gün ertelediğiniz zaman vücut tekrar hemen kendi pıhtısını oluşturabiliyor. O halde hareketli olacağız. Varislerimiz de varsa varislerimizin takibini yapacağız. Doktorumuz ilaç vermişse doktorumuzun ilaç verdiği sürede, miktarda, dozda kullanacağız.
Evet. Benim soracaklarım bu kadardı hocam. Çok çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim.
Evet.
Yaşınız kaç olursa olsun, hele bayansanız, varisiniz varsa, doğum kontrol hapı kullanıyorsanız, son zamanlarda ameliyat olmuşsanız, ameliyat olmuşsanız, sizin eğer birdenbire nefesiniz daralıyorsa, göğsünüz ağrı, ağrıyorsa, hele bir de kan tükürüyorsanız, o zaman mutlaka sizin göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanız gerekiyor. Emboli olmuş olabilirsiniz. Embolinin hayati riski vardır. Teşhis konamazsa öldürücü olabilir. Onun için lütfen hayatınızı riske etmeyin. Bize başvurun. Biz sizin için elimizden geleni yapmaya hazırız.
Evet. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
İnşallah başka bir programda tekrar birlikte oluruz.
İnşallah. Sağ olun.
Efendim, bir Sağlıkla Kalın programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.